Gençler merhabalar. Geldik yeni bir T Y T mini denemeye. Şimdi ne yapacağız bu T Y T mini denemede onu söyleyeyim. üç tane matematik, bir tane geometri sorusu çözeceğim. Bu dört soru da birbirinden öğretici, birbirinden geliştirici ve birbirinden kaliteli dört tane soru. Siz bizim size vermiş olduğumuz bu süre zarfında, yani yedi buçuk dakika içerisinde bu videoyu durdurup önünüze P D F'inizi veya P D F çıkartma şansınız yoksa önünüze boş kağıt kaleminizi alıp yedi buçuk dakika içerisinde bu soruları çözmeye çalışın. Ondan sonra soruların çözümlerini benden dinleyin. Ben hepsinin çözümünü tane tane, tek tek herkesin anlayabileceği bir anlatım ve dilde anlatacağım. Aynı zamanda bu denemenin P D F'ine yorumlardan ulaşabileceksiniz. Ben yorumlara sabitleyeceğim. En üst kısmından, yani yorumların en üstünden bu denemenin temiz halini indirip çözebileceksiniz. Ancak dediğim gibi eğer P D F çıkartma şansınız yoksa bir boş kağıt kalem önünüze alarak soruları tek tek durdurup çözmeye çalışabilirsiniz. Ben şimdi soruların çözümlerine geçiyorum. Ne diyor bize? Aşağıdaki gerçel sayılar doğrusunda x, y ve z sayılarının bulundukları konumlar gösterilmiştir. Buna göre ifadelerinden hangileri kesinlikle yanlıştır? Şimdi bak, ben daha önceki videolarda ve sorularda da söylemişimdir. Kesinlik sorularında ben şunu yapıyorum. Örneğin birinci öncülü kontrol edeceğim ya. Bu birinci öncülün bütün yanlış ifadelerini kontrol etmek yerine bu ifadeyi doğru yapan bir durumu bulursam ben direkt olarak bunu elerim ve diğer öncüllerime geçerim. Yani zaman kazanırım. Yani şunu demek istiyorum. Bu öncülü yanlış yapan birden fazla durum olabilir. Evet. Ancak ben örneğin üç tane yanlış durum bulduktan sonra bu kesinlikle yanlıştır diyemem. Niye de diyemem? Belki benim gözümden kaçan o dördüncü durum bunu doğru yapıyordur. Bu ifadeyi doğru yapıyordur. E, bu da birinci ifademin kesinlikle yanlış olduğunu göstermez. Yani ben diyorum ki bu ifadede kesinlikle yanlışı sormuşsa bu ifadeyi doğru yapan durumu bulmaya çalışırsanız zaman kazanırsınız. Şimdi öncülleri tek tek inceleyelim. X çarpı y artı z büyüktür sıfır diyor. Şimdi ben diyorum ki bu ifadeyi doğru yapan bir durum var mı? Onu kontrol edelim. X'e eksi dört ile eksi bir arasında bir sayı seçeceğim. Ben burada kafama göre bir sayı seçebilirim. Herhangi bir sıkıntım yok, herhangi bir sınırım yok. Örneğin ben burayı eksi üç olarak seçeceğim. Yazıyorum eksi üç çarpı diyorum. Y artı z. Şimdi z ifadem sıfırın sağ tarafında kalan bir ifadem olduğu için pozitiftir. Yani şuna yazayım artı olarak üstüne. Y dediğim ifademde sıfırın solunda kaldığı için negatif bir ifadedir. Bu da negatiftir, üstüne yazdım. Şimdi ben diyorum ki eğer eksi üç ile çarpacağım sayı negatif bir sayı olursa eksi ile eksinin çarpımından dolayı artı bir sayı elde ederim. E ben diyorum ki buradaki bu parantezi ben eksi nasıl yapabilirim? Şöyle, örneğin y'yi z'den mutlak değerce büyük seçersem bu parantez içerisi eksi olur. Yani şunu demek istiyorum. Y dediğim ifadeye bak yazayım. Y dediğim ifadeye eksi sıfır nokta altı dedim. Z dediğim ifadeye de sıfır ile bir aralığında örneğin sıfır virgül üç dedim. Şimdi eksi sıfır nokta altı Artı sıfır virgül üçün sonucu nedir? Eksi sıfır virgül üçtür. E, eksi üç ile eksi sıfır virgül üçün çarpımı da pozitif bir sayı değil midir? Evet, pozitif bir sayıdır. O zaman ben diyorum ki bu birinci öncülümde doğru olan bir durum bulduğum için kesinlikle yanlıştır ifadesi patlar. Yani bu ifadeyi alamam ben. Şimdi şuraları siliyorum. Bunlar kafamı karıştırmasın. Şunu da siliyorum. Aynı şekilde burayı da siliyorum. Ve ikinci öncülümü kontrol ediyorum. Ne demiş bize? Z çarpı y eksi z büyüktür sıfır. Şimdi ben bu ifadeyi doğru yapan bir durum bulabilir miyim? Bakalım. Z dediğimiz şey pozitif. O zaman pozitif çarpı parantezimi açtım. Y eksi z. Y dediğim şey negatifti. Bak negatif eksi, şöyle parantez içerisine alayım. Negatif eksi z dediğim şey pozitifti. Yani negatif bir şeyden pozitif bir şey çıkarttığımızda bu ifade her zaman negatif olmaz mı? Olur. Örneğin eksi ikiden eksi artı üçü çıkarttığımızda bu ifade daha küçük bir negatif sayıya eşit olmaz mı? Olur. O zaman ben diyorum ki şurayı bir silebilirsem beni çıldırtmadan. Artı bir sayıyla parantezdeki şu eksi sayının çarpımı neye eşittir? Negatif bir sayıya eşittir. E ben zaten bu ifadeyi pozitif yapan bir durum bulamıyorum ki. Yani hani z'nin ve y'nin herhangi bir mutlak değer ifadesine bağlı olarak işaretleri değişmiyor ki. Sonuçta buradaki eksi ile şuradaki artı çarpıldığında şurası eksi yapıyor. E, eksi ile eksiyi topladığımda da her türlü eksi geliyor. O zaman ben diyorum ki ikinci öncülüm her zaman kesinlikle yanlıştır. Son olarak üçüncü öncülüme geçtim. Şunu da sileyim. Ne diyor bize? Y çarpı x artı z büyüktür sıfır. Şimdi y dediğimiz şey neydi? Eksi bir sayıydı. Eksi diyorum çarpı parantezimi açtım. X dediğim şey eksiydi. Eksi üç demeyeceğim. Ben o eksi üçü örnek olarak yazmıştım. Şöyle sileyim. Burası eksiydi. Eksi artı z dediğim şey de artı bir ifadeydi. Şimdi ben diyorum ki bu üçüncü öncülümü doğru yapacak durum ne olur? Eksili ifademin mutlak değerce artılı ifademden büyük olduğu durumda bu ifadem sıfırdan büyük olur. Niye? Çünkü başında da bir eksi çarpanı vardı. E, eksi ile eksinin çarpımı da artı yapmaz mı? Bu yüzden de bu ifade doğru olur. Yani şöyle demek istiyorum. Şimdi x dediğim ifadeyi seçebileceğim en küçük şey olan ne seçebilirim? Eksi bir virgül sıfır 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 bir seçeyim. Artı diyorum. Z'yi de seçebileceğim en büyük ifade olan sıfır virgül dokuz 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 seçeyim. Bak burada bile, yani yaptığım ekstremum durumlarda bile ben içeriği negatiflikten kurtaramıyorum. Yani içerisi her türlü negatif oluyor. E, negatif bir sayıyla negatif bir sayının çarpımı da pozitif olduğu için üçüncü öncülümüz her zaman doğrudur. Yani kesinlikle doğru olan bir ifadedir. Bizden kesinlikle yanlış olanı soruyordu. Sorumuzun doğru cevabı bu yüzden ikinci öncülmüş. Bak bence gerçekten sayı doğrusunu ve temel kavramları, hani eksi eksinin çarpımı artıdır, işte eksi artının toplamı bilmem nedir, bunları güzel bir şekilde sorgulatan bir soru oldu bu. Evet, birinci sorumuzdu. Geçiyorum ikinci sorumuza.
Güzel bir problem sorusudur. Ne diyor bize? Bir gözlükçünün üreticiden aldığı iki çeşit gözlüklerle alakalı maliyet ve satış fiyatı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu gözlükçüden aynı sayıda B gözlüğünden alan iki müşteriden biri aynı zamanda belli sayıda A gözlüğü almış ve yalnızca B gözlüğü alan müşterinin iki katı kadar para ödemiştir. Gözlükçü bu iki müşteriye toplamda on altı adet gözlük sattığına göre toplam karı ne kadardır? Bak şimdi ben sana tek bir şey söyleyeceğim. Problem soruları bana kalırsa kabiliyet işidir. Yani yetenek işidir. Ancak her şey yetenek değildir. Biz doğru şekilde çalışırsak, doğru soruları çözersek, doğru soru çözüm videolarını izlersek problemler yeteneğimizi geliştirebiliriz. Yani belki kusursuz seviyeye getiremeyiz ama kusursuza yakın bir seviyeye sınava kadar getirebiliriz. Yani ben sana diyorum ki problem soruları okuduğunu anlamadır, anladığını da denkleme dökebilme kabiliyetidir. Şöyle ki bak, ben soruda şu ifadeyi okuduğum anda kafamda bir tablo oluşturdum. Nedir o tablo? Ben dedim ki benim elimde iki tane müşterim var. Bir tanesi birinci müşterim. Tabii güzel de çizebilirsek çizgisini. Bir de ikinci müşterim. Ve iki tane gözlük çeşidim var. Bunlardan bir tanesi A gözlüğü, bir tanesi de B gözlüğü. Şimdi soruda bana diyor ki bu gözlükçüden aynı sayıda B gözlüğünden alan iki müşteriden, yani aynı sayıda B gözlüğünden alınmış. O zaman ben diyorum ki bu alınan B gözlüğünün sayısı birinci müşteride x tane ise ikinci müşteride de x tanedir. Çünkü soruda bana bunu söylüyor. Daha sonra diyor ki bu B gözlüğünü alan iki müşteriden biri aynı zamanda belli sayıda A gözlüğü almış. O zaman ben diyorum ki bu iki müşteriden bir tanesi, örneğin ben birinci müşteriyi seçeceğim. Birinci ya da ikinci hiç fark etmez seçtiğim şey. Çünkü bana bırakılmış buradaki tercih. Aynı zamanda A'dan da Y tane almış diyor. Kaç tane olduğunu bilmediğim için Y diye bilinmeyen bir ifade kullandım. Daha sonra benim bu okuduğumu ve anladığımı denkleme çözeceğim o yıkıcı cümle geliyor. Yalnızca B gözlüğü alan müşterinin iki katı kadar para ödemiştir. Yani bize diyor ki şuradaki birinci müşteri hem A'dan hem de B'den gözlük alan birinci müşteri yalnızca B gözlüğünden alan ikinci müşterinin iki katı kadar para ödemiştir. Şimdi biz diyoruz ki bizim girdiğimiz bu gözlükçüde bizim gözlüklerimizin satış fiyatları neydi? A gözlüğü kırk dokuz T L idi, B gözlüğü doksan sekiz T L idi. O zaman ben diyorum ki birinci müşteri için yazıyorum denklemi. Bak şuraya yazıyorum birinci müşteri için. A gözlüğünden Y tane almıştım. Kaç liraya? kırk dokuz liraya. O zaman yazalım kırk dokuz Y artı B gözlüğünden X tane almıştım. doksan sekiz X eşittir diyorum. İkinci müşterim sadece B gözlüğünden almıştı ve X tane almıştı. O zaman ben diyorum ki satış fiyatı B gözlüğünün doksan sekizdi. doksan sekiz çarpı X. Bir de bunu iki ile çarpacağım. Niye iki ile çarptım? Bak anlaman gerekiyor. Çünkü bize demişti ki iki katı kadar para ödemiştir. Buradaki ifade Buradaki ifadenin iki katıymış. Ben denklemimi doğru bir şekilde kurduktan sonra beni kimse tutamaz sınavda. Şimdi burayı biraz daha düzenleyelim. Ben buradaki doksan sekiz x'i eşitliğimin sağ tarafına atıyorum ve ne geliyor? kırk dokuz y eşittir. iki tane doksan sekiz x'ten bir tane doksan sekiz x'i çıkarttığım zaman doksan sekiz x kalıyor. Buradan gerekli sadeleştirmeleri doğru bir şekilde yaptığım zaman şuradan iki geliyor. Yani y eşittir iki x'i buldum ben. O zaman ben buradaki ifadede y yerine iki k yazarsam, x yerine de k yazarsam ne olur? Eşitliğim sağlanmış olur. Şimdi ne yapacağız? Son kuracağımız denkleme geldik. O da bize sorunun sonunda söylenmiş. Gözlükçü bu iki müşteriye toplamda on altı adet gözlük sattığına göre toplam karı ne kadardır? Şimdi ben diyorum ki toplam satılan gözlük miktarı iki x artı y değil midir? Bu da on altıymış. E ben burada x ve y yerine yazdığım k ifadelerini yazayım. O zaman x yerine k yazdığımda iki k geliyor. Y yerine de iki k yazıyorum. Toplamda on altı. Yani dört k eşittir on altı. K buradan dört olarak geliyor. Biz şimdi K'yı bulduktan sonra artık bizim için soru bitti. Niye? Y dediğimiz şey iki K değil miydi? O zaman ben Y'yi yazıyorum. Y dediğim şey sekizmiş. Peki X dediğimiz şey nedir? K olduğu için dörtmüş. Şimdi ben gözlükçünün A ve B gözlüklerinden elde ettiği karı bulabilmek için şöyle yapıyorum. A gözlüğünün her birinden kaç lira kar ediyor? dokuz lira kar ediyor. Niye? kırk dokuz liraya satıyor. kırk liraya ise toptancıdan alıyor. E, elindeki kar dokuz T L'ymiş her bir gözlükten, A gözlüğünden. B gözlüğüne baktığım zaman da satış fiyatı doksan sekiz, toptancıdan alış fiyatı ise otuz ikiymiş. Yani her bir B gözlüğünden altmış altı T L kar elde ediyormuş. E ben diyorum ki B'den toplamda iki x tane satılmıştı. E x dediğimiz şey dört olduğu için sekiz tane satılması gerekiyor. Yani sekiz çarpı altmış altı artı, aşağıda yarım kalmadığı için yukarıya yazıyorum. dokuz çarpı A'dan kaç tane satılmıştı burada? Y tane. Y dediğimiz şey de sekizdi. Çarpı sekiz gelir. E buradan da gözlükçünün karını altı yüz T L olarak bulabiliriz. Vallahi bir şey itiraf edeyim mi? Durdurdum, bir saniyede hesap makinesinden baktım. altı yüz geldi. Zaman kaybetmemek için yaptım. Yani videoda da yapabilirim ancak zamanınızı fazladan alırım. Evet, altı yüz T L'ymiş bizim gözlükçümüzün karı. Buradaki satışlardan toplam gelen kar. Bence gerçekten güzel bir soruydu. Yani iki bin yirmi beş T Y T'de çıkarsa eleyici sorulardan bir tanesi olur. Bilgi olarak elemez belki ama zaman olarak eleyici sorulardan bir tanesi olur. Evet, gel bakalım üçüncü sorumuza. Heh, bu soru tanıdık geldi mi sana? Bence tanıdık gelmiş olması gerekiyor. Çünkü bu soru iki bin yirmi dört T Y T'de çıkan sorulardan bir tanesinin çok benzeri. Buraya koyup çözmek istedim bunu. Şimdi ne diyor bize? Sen iki bin yirmi dört T Y T'ye girmemiş olabilirsin ama sen sınav öğrencisiysen, hedeflerin büyükse veya küçük de olsa hiç fark etmez, hedeflerine ulaşmak istiyorsan o iki bin yirmi dört T Y T sorularının hepsine tek tek bakman gerekirdi. O yüzden diyorum sana tanıdık gelmesi gerekiyor.
Bir sınıftaki öğrencilerden oluşturulabilecek tüm üç kişilik grupların yetmiş sekiz tanesinde Banu kendisinin yer aldığını gözlemlemiştir. Buradaki virgül olmayacak burada. Yanlış yapmışız. Buna göre Banu'nun sınıfındaki öğrencilerden oluşturulabilecek üç kişilik grupların kaç tanesinde Banu yer almaz? Şimdi bana diyor ki sınıfımızdaki x tane kişiden üç kişiyi seçeceğiz. Ancak bunlardan bir tanesi Banu olduğu zaman toplamda yetmiş sekiz tane üçlü grup oluşturuyormuşuz. Pekala, ben o zaman diyorum ki benim sınıf mevcudum x kişiydi Banu'yla beraber. O zaman Banu'yu alıp direkt olarak üç kişiden birine yerleştirdiğim zaman sınıf mevcudum kaç kişi kaldı? Yani kullanabileceğim kaç tane elemanım kaldı? X eksi bir tane elemanım kaldı. Bir de güzel yazabilsem var ya, çok çok güzel şeyler olacak da işte yazamıyorum. X eksi bir kişi kaldı. Peki bu x eksi bir kişiyi yerleştirebileceğim kaç tane yer kaldı? iki tane yer kaldı. X eksi birin ikilisi eşittir yetmiş sekiz diyorum. Şimdi ben diyorum ki yetmiş sekiz acaba neye eşittir? on üç çarpı on iki bölü ikiye eşit midir acaba? Bakalım. Şuradan altı gelir. Evet, yetmiş sekiz. O zaman ben diyorum ki x eksi bir eşittir on üç ise x kaçtır? Yani sınıf mevcudun Banu ile birlikte kaç kişidir? on dört kişidir. Bu on dört kişiden, on dört tane çocuktan Banu'yu yanıma çağırıyorum. Diyorum ki Banu sen gel buraya, buraya geç. Bu üç kişilik yerden bir kişiyi kapla. Geriye kalan on üç kişiyi de şu ikili yere kaç farklı şekilde yerleştiriyormuşum? on üç çarpı on iki bölü iki şekilde yerleştiriyormuşum. E buradan da ben yetmiş sekizi elde ediyormuşum. Yani benim sınıf mevcudum Banu ile beraber on dört kişiymiş. E bize soruda neyi soruyor? Buna göre Banu'nun sınıfındaki öğrencilerden oluşturulabilecek üç kişilik grupların kaç tanesinde Banu yer almaz? Şimdi bana diyor ki yine üç kişilik gruplar oluşturalım. Elimizde Banu ile beraber on dört kişi var ancak Banu'yu bu üç kişilik gruba almayacağımız için saf dışında bırakalım ve sınıf mevcudunu Banu hariç on üç kişi olarak düşünelim. Bu on üç kişiyi bu üç farklı yere kaç farklı şekilde yerleştirebiliriz? on üçün üçlüsü şeklinde yerleştirebiliriz. E bu da on üç çarpı on iki çarpı on bölü üç çarpı iki çarpı bir diye gelmez mi? Gelir. E buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman şunla şunu sadeleştiririm dört gelir. Bununla bunu sadeleştiririm beş gelir. Buradan da on üç çarpı yirmiden cevabımızı iki yüz altmış olarak bulur muyuz? Buluruz. Bu da iki bin yirmi dört T Y T sınavında çıkan permütasyon kombinasyon sorularından bir tanesine çok benziyor. O yüzden buraya yazıp çözmek istedim sizlere. Üçüncü sorumuz da böyleydi. Gel bakalım dördüncü ve son sorumuz olan geometri sorusuna. Ne diyor bize? A B C bir üçgen ve C D E bir eşkenar üçgen olmak üzere M A C B açısı yüz yirmi derece, A D dört birim, B E dokuz birim, E B de yazabilirmişiz, B E yazmışız. Olduğuna göre C D E üçgeninin yüksekliği kaç birimdir? Şimdi bak sana tek bir şey söyleyeceğim bu tarz sorular için. Eğer sen soruda C D E bir eşkenar üçgen şeklinde bir ifade gördüğünde veya C D E bir ikizkenar veya kırk beş kırk beş doksan üçgeni şeklinde özel üçgenleri büyük bir üçgenin içerisine hapsettiğini görüyorsan ve sana şuradaki büyük açıyı söylemişse senin şunu yapmanı istiyordur. Şuradan bak göstereceğim. Şuradan özel üçgenimizden tabanımıza bir dik indirmeni istiyordur. Niye? Bunu yap ki seni adam rahat rahat güzel bir şekilde elesin. Sen bunu yaptığın zaman bu işin içinden çıkamazsın. Niye? Sen bunu indirdin, tamam, buralar otuz otuz oldu. Yani şuralar eşkenar üçgen olduğu için otuz otuz diye bölündü. E, e buraya ne geldi? Buraya ne geldi? Bunun tamamı yüz yirmi idi. Hadi buraya alfa dedim. Buraya da yüz yirmi eksi alfa dedim. E devam edebiliyor musun? Edemiyorsun. O zaman sana şunu söylüyorum. Eğer bir özel üçgeni büyük bir üçgenin içerisine hapsetmişse ve özel üçgenin tepesinin değdiği noktadaki o büyük açıyı, yani şu kısmı sana soruda vermişse hiçbir zaman dik indirme. Bu dediğimi bir kenara not al, çünkü ÖSYM öğrencileri bu şekilde uğraştırıp zaman kaybettirmeyi seviyor. E ne yapacağız hocam o zaman? Bu tarz sorularda açılara bulaşacaksın. Bak şöyle, ben şimdi şu şeklime biraz daha yakınlaşacağım. Şu şekilde biraz daha yakınlaştım. Heh. Bu tarz sorularda açılara bulaşacaksın ki bir yerlerden eşlik benzerlik yakala. O zaman ben sana şimdi diyorum ki burası altmış derece tamam. Burası altmış derece tamam. Burası da aynı şekilde altmış derece tamam. Daha sonra buraya bir açı verelim. Buraya alfa diyelim. Buraya alfa dediğimiz zaman iki iç bir tane dıştan dolayı alfa ile neyi toplarsam altmış derece eder? altmış eksi alfayı toplarsam altmış derece eder. Şuraya bakıyorum. Şimdi altmış artı alfaydı. O zaman burası ne olacak? altmış eksi alfa olmak zorunda. Niye altmış eksi alfa oldu? E bize buranın tamamının yüz yirmi derece olduğunu soruda söylememiş miydi? Bak M A C B açısı yüz yirmi dereceymiş. A C B dediğimiz açı buranın tamamı olduğu için burayı biz yüz yirmi derece yapmak zorundayız. E şimdi ben sana diyorum ki buradaki bu dış açım buradaki açımla buradaki açının toplamına eşit değil midir? Nereden gelir? İki iç, bir dıştan. O zaman ben diyorum ki altmış eksi alfa ile neyi toplarsam altmış eşit olur? Alfayı toplarsam. Bak altmış eksi alfa, alfa daha buradaki altmışı verdi. E ben diyorum ki buradaki açının, yani altmış derecenin dış açısı kaç derece olacak? yüz yirmi derece olacak. Aynı şekilde buradaki altmış derecenin dış açısı olan şurası, şöyle dışarıya yazayım. Burası da yüz yirmi derece olacak. Bak şimdi sana göstereceğim şuradaki iki üçgenle. Hangi üçgenler hocam onlar? A C D üçgeni ile buradaki bu B E C üçgeni açı açı açıdan dolayı benzer oldu mu? Oldu. Çünkü üçü de aynı açılara sahip. O zaman ben sana diyorum ki, şimdi uzaklaşacağım artık. Soruda benden neyi soruyordu? C D E üçgeninin yüksekliği kaç birimdir? Yani C D E üçgeninin yüksekliğini bulabilmek için eşkenar üçgenimin kenarlarından bir tanesine x diyeyim. Bu x'i bulursam soru benim için biter. Şimdi ben diyorum ki alfanın karşısı kaç derece? dört derece yazalım. Şurada bir benzerlik yazalım. dört bölü. Burada alfanın karşısı kaç derece? X derece.
Eşittir diyorum. altmış eksi alfanın karşısı burada kaç derece? X derece yazabilirsek. Bölü. Peki B E C üçgenimde altmış eksi alfanın karşısı kaç derece? dokuz derece. Şimdi buradan bir içler dışlar yaptığımızda x kare eşittir otuz altı geliyor. Buradan x'i altı bulmuyoruz. Bak x'i artı eksi altı buluyoruz. Matematikçe konuşalım. Ancak eksi altıyı alamam. Bu yüzden artı altı diyeceğim. Hocam eksi altıyı niye alamıyoruz? E hiçbir zaman bir üçgenin uzunluğu eksi diye bir kavram olabilir mi? Yani eksi altı, eksi on diye bir uzunluk olabilir mi? Olamaz. Bu yüzden sadece altıyı alıyoruz. E, x'i bulduktan sonra e şimdi ben artık x yerine burayı silebilirsem şöyle sildim neyse ki altı yazdığım zaman ve eşkenar üçgenimde bir dik indirdiğim zaman hocam hani dik indirmeyecektik? Ya az önce dik indirmeyecektim. Bu kadar bilgiyi bulduktan sonra artık dik indirsen ne indirmesen ne, her şeyi buldum zaten ben. Burası doksan derece oluyor. Bizden buradaki h uzunluğunu istiyor. İndirdiğimiz dikmeyi istiyor. Ben şuradaki altmışı da sileyim, kafamı karıştırmasın. Orası artık otuz otuz diye bölündü. Şöyle buraya da otuz derece yazayım. Şöyle küçük yazdım ama sen görüyorsun. Şimdi doksanın karşısı altı ise otuzun karşısı kaçtır? üçtür. altmışın karşısı nedir? üç kök üçtür. Onun kök üç katıdır. O zaman h dediğimiz yüksekliğimizin uzunluğu üç kök üç birimmiş. Evet, dört tane birbirinden güzel, birbirinden harika, birbirinden geliştirici soru konuştuk. Sana vermiş olduğumuz bu yedi buçuk dakika içerisinde bunları çözdüysen gerçekten güzel. Ancak Ekim ayında olduğumuz için hocam ben on dakikada çözdüm. Çok da sorun değil bana kalırsa ama Mayıs ayına geldiğimizde, Haziran ayına geldiğimizde hocam ben yine on dakikada çözdüm diyorsanız o zaman bir yerlerde sıkıntı var demektir. Çalışma düzenimizde, çalışma disiplinimizde veya çalışma tarzımızda demek ki sıkıntı olmuş demektir. Umarım öyle olmaz. Öyle olmaması için elimizden geleni yapacağız. Elimizden geldiğince içerik üreteceğiz. Elimizden geldiğince seni sınava hazır bir hale getireceğiz sene boyunca. Evet, eğer bizden faydalandığını düşünüyorsan bizim de senden bir ricamız var. Kanalımıza abone olursanız ve videoyu beğenirseniz gerçekten bizi mutlu edersiniz. Bizim çalışma hızımızı, motivasyonumuzu arttırırsınız. Daha çok içerikler emin olun ki daha hızlı bir şekilde gelir. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.